Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün AliExpress arkadaşlar Nerf'leri, farklı şeyleri inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce Nerf'lerden başlayalım isterseniz. Şöyle Nerf yazalım. Burada onlarca seçenek var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 50 tane Nerf dartın arkadaşlar sadece 5 liraya satıyorlar. 5 lira 58 kuruş. Şimdi bunlar niye bu kadar ucuz? Şimdi bunlar Çin'den getiriliyor ve gelmesi 30 gün civarı sürüyor arkadaşlar. Bayağı bir uzak olduğu için Çin arkadaşlar. Çin malı olduğu için o yüzden de ucuz satıyorlar arkadaşlar. Buradan orijinalini alsanız yani buradan orijinalini alsanız arkadaşlar 30 tanesi 35 lira tutar arkadaşlar. Şöyle ama burada böyle oluyor arkadaşlar. Mesela birisine girelim. Şuna girelim. Bakın arkadaşlar, bir gün kalmış bunun indiriminin bitmesine. Şöyle bunların arkadaşlar rengini ayarlayabiliyoruz. Mesela ben yeşil renk istemiyorum. Buradan seçebiliyoruz. Kendi renkleri var bir sürü. Şöyle beyaz isterseniz rengini seçip satın alabiliyorsunuz. Şöyle Nerf hedef dartı 6 adet. Şöyle bazıları çakma. Öyle arkadaşlar. Şöyle klip, Nerf klip arkadaşlar. Şarjör. Şöyle dartlar var. Nerf'ler var. Fire Strike arkadaşlar. Buradan alışveriş yapacaksanız şuna iyi dikkat etmeniz lazım. Mesela bir şeyi alacaksanız iyice araştırmanız lazım. Niye? Çünkü o şeyin arkadaşlar yani birden fazla var o şey bu siteden. Mesela siz bir tanesini almak istiyorsunuz. Bir tanesi diyelim 10 lira, diğeri 5 lira oluyor. Ondan 5-6 tane oluyor. Bir tanesi 5 lira, bir tanesi 10 lira ama hepsi aynı oluyor arkadaşlar. O yüzden iyice analiz edip arkadaşlar satın almanızı öneririm. Yoksa direkt bulup da satın almamanızı öneririm arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar, Nerf yelekleri var. Şöyle. Başka bu kadar mı arkadaşlar? Ama arkadaşlar buradan telefon falan getirtirseniz gümrüğe yakalanabilir arkadaşlar. Gümrükte ne oluyor? Paketler açılıyor ve aa burada telefon var diye o telefon Çin'e geri gönderiliyor. Yani size ulaşamıyor ve paranız iade edilmiyor. Paranız iade edilmiyor arkadaşlar. Siz buradan hangilerini beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi iade edilmiyor gümrüğe yakalanırsa, ama şansınız varsa belki getirilir. O da şansa bağlı. Yani arkadaşlar şöyle bakalım iyice. Arkadaşlar bir de elektronik çakmakta da öyle bir şey var. Şimdi Neye bakalım? Kalem kutusu. Okul için. Burada Türkiye'de olmayan bir sürü değişik güzel kalem kutuları var. Mesela köpek kalem kutusu. Şöyle Golden Retriever var, farklı cinsler falan böyle. Çok güzel kalem kutular var arkadaşlar. Şöyle balık olan kalem kutu. Gene köpek. Şöyle panda. Şunlar var arkadaşlar. Mesela benim ablam bundan istiyor arkadaşlar. Şöyle kocaman, şöyle bayağı bir şey kalem alabiliyor. 36-48 tane falan alabiliyor. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım. Şöyle yeniden girelim. Burada seçenekleriniz var arkadaşlar. İstediğiniz gibi renk seçebilirsiniz şöyle. Arkadaşlar böyle kalem kutular. Şöyle. İsterseniz öyle istemiyorsanız arkadaşlar şöyle değişikler de var. Değişik bunlar da. Şöyle. Çok güzeller. Şöyle. Arkadaşlar bakın milk kutu, süt arkadaşlar. Böyle süt arkadaşlar, şöyle süt gibi böyle desenli arkadaşlar kalem kutuları var. Şöyle üzerinde süt yazıyor. Şöyle milk. Az önce takıldım, söyleyemedim. Arkadaşlar YouTube'a çok alışık değilim. Yani bayağı bir video attım, 30-40 tane ama gene de çok alışamadım. Bakın arkadaşlar, Minecraft çok seviyorsanız arkadaşlar şöyle Minecraft Creeper desenli şöyle var. Balık desenli gene. Şöyle. Şimdi başka neler var? Çok da sıkmayacak şeyleri gösteriyorum arkadaşlar size. Başka şöyle su maymunları var arkadaşlar. Türkiye'de satılmıyor. Yasaklandı bildiğiniz gibi. Şöyle küçük çocuklar yutuyor diye. Su maymunu ne? Suya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir gün sonra falan büyüyor. Daha da büyüyor. Hemen aratalım, çıkacak mı? Su maymunu. Arattık. Çıkmadı, bir dakika. Şöyle. Arbes. Şöyle. Aratalım, çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Su maymunu. Normal maymun değil ya. Neyse arkadaşlar. Nerf yazınca da su maymunu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle su maymunu burada çıkarsa gösteririm arkadaşlar size. Şöyle.
Nerede? Ha, işte bu. Bunun gibi bir şey. Nerede? Yok, o değil. Ha, işte bu. Su maymunu. Şöyle. Onlar gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle. Şöyle iyice bakın. Şöyle bakın. Nerf'ün şeyi, gözlüğü gözünüze gelmesin diye kapışma yaparken. Şöyle. Bu da kemer. Yelek, ceket mi? Ha, anladım. Şöyle arkadaşlar yelek var. Şöyle takıyorsunuz ve üzerine nerflerinizi asabiliyorsunuz arkadaşlar. Dart oluyor. Şöyle arkadaşlar. Siz buradan hangilerini beğendiniz arkadaşlar? Yorum yapmayı unutmayın. Lütfen benimle paylaşın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.